Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kilo vermekten bahsedeceğim, kilodan bahsedeceğiz. E, tabii bu birazcık ne yerseniz kilo verirsiniz gibi bir diyet menüsü şeklinde olmayacak veya işte aldığınızdan çok yakarsanız kilo verirsiniz gibi bir şey değil. Daha çok bilimsel literatürde daha çok bahsedilmeyen, ezber bozan bazı içerikler söyleyeceğim. Ha, sen kimsin bunu söylüyorsun diyebilirsiniz. Ben bir diyetisyen değilim. Kimseyi de zayıflatmadım hayatımda ama kendim yirmi beş kilo civarında verdim. Hatta alıp verdiğimleri toplarsak yüz kiloyu falan bulmuştur. Bu anlamda tabii ben size kendi deneyimlerimi anlatmayacağım. Bu işin bilimsel altyapısını, vücutta aslında ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. O yüzden gelin isterseniz başlayalım. Her şeyden önce kilo vermeyi anlamak için kilonun ne olduğunu anlamamız lazım. Kilo bizim aslında tartıya çıktığımızda gördüğümüz ağırlığımız, kilo cinsinden ifade ediliyor. Bu kilonun içine neler dahil? İşte kaslarınız, kemikleriniz, organlarınız, tabii ki yağlar ve tabii en önemlisi de su. Bunun dışında aslında kilomuzun en oynak kısmını belirleyen şey sindirim sistemimizin içindeki gıdalar ve şişmiş kaslarda depolanan su. Bunlar neredeyse altmış kiloluk birisinde iki buçuk üç kiloya tekabül edebiliyor. Bu yüzden aslında mideniz ve bağırsaklarınız boşaldığında ve eğer karbonhidrat depolarınız, yani glikojen depolarınız boşsa neredeyse üç dört kilo vermiş olabiliyorsunuz. altmış kilo birisi için yüz kiloysanız bu beş kiloya kadar çıkabiliyor bu fark. Yani çok tokken akşam tartıldığınızda sabah tuvalet sonrası tartılmanız arasında bir buçuk kilo bile oynayabildiğini gören olmuştur bazen. Bunun da sebebi bu. O yüzden kilo vermeyi biraz da bu açıdan anlamak lazım. O yüzden kilonun ne olduğunu anlamak önemli. Şimdi biri kilo vermek istiyorum dediği zaman ya da kilo verilmesinden bahsediliyorsa aslında burada o anlaşılması gereken bir soru var. O da şu. Diyelim ki bir özel güne gideceksiniz, bir mezuniyet, bir düğün veya belki de işte yaz geliyor, mayolarınızı, bikinilerinizi giyeceksiniz ve bahsettiğiniz şey kilo vermekten bahsettiğiniz şey incelmek mi? Yoksa bir kıyafetin içine girmek mi? Sağlıklı olmak mı? Bunu anlamak lazım. Çünkü tartıdaki ağırlık her zaman vücut kalınlığınızla paralel olmayabilir. Yani ben bunu çok defa yaşadım. Aslında tartınız azalıyordur ama vücudunuz incelmiyordur ya da tam tersi vücudunuz inceliyordur ama tartıdaki ağırlığınız artıyor olabilir. O yüzden burada neyi hedeflediğinizi bilmek lazım. Ben biraz daha burada aslında incelmekten ve sağlıklı olmaktan bahsedeceğim. Kilo vermek zaten bir noktadan sonra buna paralel olarak zaten geliyor.
Şimdi burada bu noktada sağlıklılık ve kilo terimlerinin olduğu her noktada obezite ve vücut kitle indeksi kavramlarının tartışılması gerekiyor. Vücut kitle indeksi artık herkes biliyor. Kilonuzun boyun karesine bölünmesi. Yani bu aslında çok basit, bedava bir yöntem ve bu bir tarama testi gibi düşünün. Sağlığınızla ilgili bir ipucu veriyor. Bu belli bir seviyenin üstündeyse risk altında olduğunuz düşünülüyor. Ama dediğim gibi bu bir aslında tarama testi. Sağlıklılarla sağlıksızları ayırmak için yapılan değil. Burada yüksek veya çok düşük bir değer çıktığı zaman bunun bir alarm olabileceği anlamına geliyor bu. İleri tetkik yapmak gerekiyor. Ha şu var, vücut kitle indeksi normal olup çok sağlıksız olan da milyonlarca da insan var. Bu yüzden vücut kitle indeksiniz normalse sağlıklı olduğunuzu sanmayın. Burada şu kavramdan da biraz bahsetmek lazım. TOFI deniyor İngilizce'de. Thin outside, fat inside. Vücut kitle indeksi normal olan ama vücudunun içi yağ dolu bir sürü insan var ve bunların da kalp krizi ve inme gibi dünyadaki en önemli ölüm sebeplerini başlarına gelme riskleri gerçekten yüksek. Bu noktada şunu anlamak lazım. Vücutta yağ istemediğimiz bir şey, evet, ama hangi yağ, neredeki yağ istemiyoruz? Bunu anlamak daha önemli. Aslında dışarıdan baktığınızda kilolu gördüğünüz birisi çok sağlıklı da olabilir, çok sağlıksız da olabilir. Veya tam tersi zayıf gördüğünüz birisi çok sağlıksız da olabilir, çok sağlıklı da olabilir. Bir kişinin aslında sağlığını belirleyen belki birçok parametre var. Ama yağ perspektifinden baktığımız zaman bir kişinin erken ölmesini, kalp ve damar hastalıklarından ölmesi riskiyle ilişkili olan şey damar içi yağlanma ve organların etrafındaki viseral yağlanma dediğimiz kavram. Yani siz dışarıdan baktığında bunları göremiyorsunuz. Dışarıdan baktığınızda cilt altındaki, işte göbekteki veya vücudun çeşitli yerlerindeki yağı görüyorsunuz. Bu yüzden de evet, cilt altındaki yağ dokusu olanların damar içinde ve organların etrafında yağlanma riski yüksek ama bu her zaman paralel değil. Bu anlamda da burada önemli olan kilo verme konusunda yağı kaybederken nereden kaybettiğinizi de bilmek veya planlamak. Bu noktada benim önerim aslında kilo vermek isteyenler eğer yakın zamanda bir kıyafetin içine girmeyi planlamıyorlarsa daha fit, daha zayıf ve viseral yağlanmadan daha düşük bir şekle girmeleri, bunu sağlamaları. Bunu da yapmanın yolları aslında çok zor değil. Yani demek istediğim şu, kilo vermek istiyor olabilirsiniz, belki göbeğiniz var diye, ama aslında planlamanız gereken şey iç organ yağlarınızı azaltmak, damar duvarında biriken damar sertliği, ki onlar da bir yağlanmadır, damar sertliğini azalmak olmalı gerçek isteğiniz. Bu anlamda birisi çok az yiyerek, kalori kısıtlayarak kilo verebilir.
ve sağlıklı olduğunu sanabilir. Oysa kilo verdiği zaman başta dediğim gibi kaslardan veya sinir sistemindeki yemeklerden veya depolardan yaktığı için aslında hiç de daha sağlıklı hale geçmemiş olabilir ve daha fazla kas kaybediyor olmakta yağı daha fazla biriktirme riskine sahip olacağı için bu yüzden sadece kilo verme niyetiyle yapılan e, diyetler, rejimler sizi daha sağlıksız hale sokacaktır büyük ihtimalle. Peki çok konuştum. Ne yapacağız bu damar içerisindeki ve iç organlardaki yağlanmayı azaltmak için? Vücutta depolanan yağ doymuş yağdır. Bu yüzden eğer vücudunuzdaki doymuş yağların azalmasını, yakılmasını veya birikmemesini istiyorsanız aslında yapacağınız ilk şey daha fazla doymuş yağ almamak. Doymuş yağ aldığınız zaman hele ki eğer çok uzun süredir aç değilseniz bu doymuş yağlar direkt depolamaya gidecektir vücudunuzda ve siz bir yandan yağları yakmaya çalışırken sürekli olarak yakılmak üzere yeni yeni yağlar gelecektir. Bu yüzden doymuş yağdan fakir beslenmek aslında yağlarınızı azaltmak için yapabileceğiniz en önemli şey. Çünkü yakılacak yağ miktarını da azaltmış oluyorsunuz daha az eforla ve çabayla. Burada bir trik var. Aslında internette dönen bir yanlış bilgi var. Daha doğrusu yanlış yorumlanan bir bilgi var. O da şu: eğer az karbonhidrat alırsanız, burada bir parantez açayım, fazla karbonhidrat da yağ olarak depolanır. Ama bu demek değildir ki meyve yağa dönüşür. Bu biraz daha beyaz ekmek ve basit karbonhidratların, rafine karbonhidratlar biraz daha yağa dönüşür. Çünkü içinde fruktoz vardır. Bu konuda çok detaylı bir video serim var. Onu buradan paylaşırım. Ama çok özetle basit karbonhidratlar, rafine karbonhidratlar yağa dönüşme eğilimindeyken meyve gibi lifli karbonhidratlar yağ dönüşmesi çok zordur. Bu anlamda hep şöyle denir: az karbonhidrat alırsan, yağ fazla alırsan yağ yakımını arttırırsın. Evet, bu doğru ama fazla yağ alındığında yağ yakma potansiyeli artarken yağı azalttığınızda yağ yakma potansiyeli artmazken totalde daha fazla yağ yakarsınız. Bu çok prestijli bir dergide aslında gösterildi. Yağ alımınızı azalttığınız zaman yağ yakım potansiyeliniz artmamasına rağmen totalde daha fazla yağ yakıyorsunuz. Çünkü gelen yağ miktarı daha az. Yağı arttırıp karbonhidratı azalttığınız zaman yağ yakma potansiyelinizi arttırıyorsunuz ama totalde yaktığınız yağ artmıyor. Hatta karbonhidratı fazla aldığınıza göre azalıyor. Yani çok kabaca özetle daha fazla yağ alarak çok aç olduğunuzda bile, karbonhidrat az aldığınızda bile yağ yakımını arttıramıyorsunuz. Yağ yakımını arttırmak için daha fazla karbonhidrat almanız lazım. Karbonhidrattan kastım rafine karbonhidratlar değil, Doğal sebze ve meyve ağırlıklı beslenmeden bahsediyorum. İkincisi, daha fazla yağ yakabilmek için enerji gereksiniminizi arttırmanız lazım. Eğer siz normal bir hayat yaşıyorsanız kendinize göre, sabah kalkıp işe gittiğiniz veya okula gittiğiniz, sonrasında işte arkadaşlarınızla buluştuğunuz, yemek yediğiniz ve sonra akşam uyuduğunuz, burada demek ki enerji gereksiniminizi arttırmak için belki bir fiziksel hareketinizi arttırmanız lazım. Burada yürüyen merdiven yerine merdiveni kullanmak gibi veya işte otobüste bir durak önce inip biraz daha fazla yürümekten bahsetmiyorum. Bayağı terleten sporlar, aerobik egzersiz yapmak gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman hücre düzeyindeki mitokondri sayısını arttırmış oluyorsunuz uzun vadede ve mitokondri sayısı arttığı zaman yağ yakma potansiyeliniz daha da yükseliyor. Yani bir hücre bir yağ yakabilirken, çok kabaca söylüyorum, bir hücre birim zamanda iki yağ yakabilir hale geliyor daha fazla mitokondri olduğunda. O yüzden mitokondri sayısını arttırmak da düzenli fiziksel hareketten, terletici aerobik egzersizlerden geçiyor. Bunun dışında yine bir püf noktası, vücudu rahat bırakmak gerekiyor. Bu ne demek? Ara öğün yemekten kaçının. Uykudan en az üç saat önce yemeği bırakın. Eğer oruç gibi şeyler yapıyorsanız, intermittent fasting yapıyorsanız çok uzun süre vücudu aç bırakıp strese sokmaktansa her gün on iki on üç saat aç bırakmak, yani erken bir akşam yemeği, güzel bir kahvaltı ve bir öğle yemeği çok daha mantıklı. Yapılan yine uzun sağlıklı yaşam çalışmalarında da bunlar gösterildi. Çok detaylara girip kafanızı karıştırmayacağım. Bunun dışında uyku da çok önemli. on bir üç arasında bütün hormonların e, sentezlenmesi gereken gece saatlerde, karanlık saatlerde yatakta uyuyor olmanız lazım. O sırada ışık görüyor olmanız, televizyon izliyor olmanız, telefonunuzun ekranına bakıyor olmanız bazı hormonların sentezlenmesini düşürüyor. Bunlar da bağışıklık sisteminde veya hücre onarımında rol oynayan hormonlar olduğunu unutmayın. Yani özetle ara öğün yemeden karbonhidrat ağırlıklı, meyve sebze ağırlıklı besleneceksiniz ve gece karanlığında uykuda olacaksınız. Televizyona, telefona çok bakmayacaksınız. Son olarak söylemek istediğim şey şu: kaç yaşında olduğunuzun bir önemi yok. Çünkü önemli olan kaç yılınızın kaldığı ve bu kalan yıllarınızı nasıl geçireceğiniz kaç yılınızın kaldığından daha da önemli. Artık zaten uzun yaşam çalışmalarında kaç yıl yaşama üzerinden değil, kaç yıl sağlıklı yaşama üzerinden planlar oluşturuluyor. Bu yüzden daha uzun, daha sağlıklı yaşamak gibi bir derdiniz varsa bu söylediklerime dikkat edin. Yoksa işte kilo verdim mi, tartıda kaç çıktı gibi ufak tefek hesaplar peşinde koşmaktan vazgeçin. Söylemeyi unuttuğum birçok şey vardır. Aşağıda sorular olursa onları da tamamlamaya çalışırım.